İstanbul Tüp Bebek Merkezi Kliniğinden merhabalar. Operatör Doktor Nurettin Türktekin'le birlikteyiz. Bugün farklı bir konuyu konuşacağız aslında. Özellikle de anne adaylarının merak ettiği bir konu. Tüp bebekle hamile kalan anne adaylarının gebelik süreci. Merhabalar hocam.
Merhabalar.
Evet, anne adayları bu konuyu merak ediyor. Normal yollardan hamile kalan bir anne adayıyla tüp bebek tedavisiyle hamile kalan bir anne adayının hamilelik süreci arasında bir fark var mı? Riskler var mı? Sizden öğrenelim.
Tüp bebekle gebe kalsa da yine dokuz ay on günde doğuracak bu hastamız. Hiçbir e, farklılık yok aslında. Sadece tüp bebekle gebe kalındığında ilk iki buçuk üç ay kadarki süreç, e, sonuçta bizim hormon ilaçları tedavisi verdiğimiz için bir takım hormon tedavilerinde bir önem arz etmekte. O sebepten kendi tüp bebek gebelerimizin ilk iki, iki buçuk ay, üç ayını biz mümkünse kendimiz takip etmeye arzularız ve bu konuda hastalara yardımcı oluruz. üç ayını tamamladıktan sonra e, il dışı ya da bize uzak mesafede olan bir gebemizin mahallinde takibini ancak telefonla ayda bir e, hem hal hatır sorarak hem de gelişmelerde bizim için önemli olan bir durum olup olmadığını sorgulamak amacıyla telefonla takip ederiz. Tüp bebek gebesi veya normal yoldan kalan, e, gebe kalan bir bayan bu dokuz aylık süreç içerisinde ilk üç ayı önemli olmak koşuluyla pek çok test ve tahlile tabi tutulması gerekmektedir. Bunlar herhangi bir farklılık arz etmemektedir. Sadece ilk üç ayındaki hormon tedavilerinin düzenlenmesi tüp bebek tedavisini yapan doktor tarafından yapılması en uygun olur.
Hı hı. Peki risk açısından baktığımızda özellikle belirli bir aylar var mı? Hani risk açısından biraz daha sakıncalı belki tüp bebekle tedavi edilen anne adayının hamileliğiyle ilgili.
Şimdi hastalarımızın yaklaşık üçte biri yaşlı hasta. Yani otuz dokuz yaş üzerinde biz hani yaşlı olarak görüyoruz. Yumurta yaşları çok ileri olduğu için bunların bir takım özel durumları var.
Hı hı.
Doğal yoldan örneğin yirmi beş yaşında kendi gebe kalmış bir kadından tabii ki farklı durumlar arz ediyor. Özellikle kadın yumurtasının yaşlı olmasından dolayı bir takım kromozomal hastalıklara daha açık hale geliyor. Bu sebepten onuncu hafta, on birinci hafta gibi baktığımız işte ense kalınlığı, nazal bon dediğimiz burun kemiği gibi bazı ayraçlar bize mevcut olan gebeliğin ya da bebeğin, embriyonun problem olup olmayacağı konusunda ön fikir verir.
Hı hı. Hı hı.
Yine şüphede kalırsak ya da tam bir neticeye bağlayamazsak da fetal D N A testi dediğimiz onuncu on birinci hafta gibi anneden aldığımız bir kanda, kan örneğinde bebeğe ait olan D N A'yı yakalayıp çocuğun sağlıklı olup olmadığını net bir şekilde ortaya koyabiliriz. Yaklaşık on günde ortaya çıkan bir laboratuvar testi bu, kanla yapılan bir test. Biliyorsunuz bunun bir sonraki aşaması on altıncı hafta, on yedinci haftada yaptığımız amniyosentez.
Burada gebemiz dört aylık, dört buçuk aylık olduğunda yirmi beş otuz santimlik bir uzun bir iğne ile anne karnından geçerek, rahmi delerek daha sonra bebeğin zarından geçip bebeğin ait olduğu havuzun içinden, suyun içinden örnek alırız. Bu biraz daha travmatik ve bazı yan etkileri taşıyan, bazı riskleri barındıran, anne için ve bebek için bazı riskleri barındıran bir test. Bunun yerine riskli bir gruptaysa on birinci haftada anne kanından bebeğe ait D N A tespit edilerek kati bir suretle ortada bir problem olup olmadığı anlaşılabilir.
Peki e, yemesi, içmesi, e, hareket kısıtlaması gibi etkenler var mı?
Bunlar normal gebeyle aynıdır. Bizim için ideal olan bir gebenin dokuz ila on kilo civarında dokuz ay boyunca alması gereken ideal kilodur. Hı hı. Bunun altında ya da üzerinde kilo alıyorsa ki kliniğimize bunun için bir diyetisyen de hizmet vermekte ve takip ettiğimiz gebelere bunu çok kolaylıkla ücretsiz bir şekilde ulaşım sağlamaktayız. Çünkü gebeliğin normal bir seyrinde olması rutin takiplerde haftalık büyümeleri, aylık büyümeleri, gramaj artışı, bebeğin yerleşim şekli, eşinin durumu, kadam olup olmaması, kordonun ne vaziyette olduğu, suyunun miktarı gibi pek çok faktör değerlendirilerek ek bir risk varsa, işte şeker hastalığı, tansiyon gibi ya da aşırı kilo ki bu da en büyük toplumumuzdaki sıkıntılardan bir tanesi. Bazı ek ilaçlar, ek takipler, ek testler, gerektiğinde bir dahiliyeyle ya da bir başka branşla konsültasyon gibi durumlar değerlendirerek dokuz ayı tamamlayacak şekilde takipler yapılır.
Uzman ellerde aslında hiçbir riski yok diğer hamilelikten diyebiliriz öyleyse son olarak.
Ekstra bir risk taşıma aynen o şekilde.
Peki anne adaylarının gönlü rahat olsun. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere diyoruz. Şimdilik hoşça kalın.